Selamünaleyküm, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makrome duvar süsü yapılışını göstermek istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: pamuklu makrome ip kullanacağım, mezuram var ve makasım var. Ve bir dala ihtiyacımız var. Gerekli olan malzemeleri söyledikten sonra yapım aşamasına geçebiliriz. Şimdi ben şu şekilde bakın bir dal aldım. Ağaçlarımızı budadık. Oradan almış olduğum bir dal. Şimdi şu şekilde 4 tane sol tarafa, bir parmak boşluk, 4 tane de sağ tarafa makromelerimin düğümünü attım. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. <clears throat> Evet, yapama geçebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bakın şu sol taraftaki 4 tane ipimin olduğu makromelerden şöyle en uçta bulunan, yani en sağda bulunan makromemi alıyorum. Bakın şu sağ kanadı aldım. Şöyle yarıya kadar V indireceğim aşağıya doğru. İkişer ikişer sararak indirelim. Şöyle 1, 2. Hemen gelen ipe geçtim. 1, 2. Bakın son ipimi aldım. Yine 1, 2. Şimdi sağ ile işim bitti. Şimdi şu soldaki en baş ipi alıyorum. Bunu da böyle V indireceğim. İkişer ikişer sararak bu cepheyi de aşağıya doğru V indireceğiz. 1, 2, 1, 2. Ben hemen sağ taraftaki şu ipimi alıyorum. Soldaki ipimle birleştiriyorum hemen. 1, 2. Bakın burası V oldu. Aynı şekilde bu işlemi bu tarafa da yapalım. Aynı işlemi bu cepheye de yaptım. Şimdi bakın şu ortada en üstte 2 bakın. Sonra yanlarındaki 2 ipi de alıyorum. Bu 4 ipe kare düğüm atıyorum. Şu en üstteki 4 ipi alıyorum ve kare düğüm atıyorum.
Kare düğüm nedir, sarmal düğüm nedir? Bunların hepsi kanalımda mevcut, izleyebilirsiniz. Şöyle de yanaştırdım. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bu baklavaları şöyle bir açacağım. Böylemesine bir V yapacağım. Onu da nasıl yapacağız? Şimdi ben bir dakika hesaplamaları yaptım. Şimdi bakın şu sağdan gelen ipim vardı ya, birleştirmiştik. Bunu alıyorum. Buradaki 3 ipi aşağıya doğru şöyle bir V indireceğiz. İlk önce aşağıya doğru bir V indirelim. 2 2 sarıyoruz. Gelen her bir ipi tek tek alıyoruz ve ikişerli ikişerli sarıyoruz. Şimdi sol tarafa bitireceğim. 1 2. Şimdi bakın. Şu soldan gelen ip vardı. Şimdi bunu aldım ve buradan da 3 tane ipi sararak aşağıya doğru V indiriyorum. İkinci ipim ve üçüncü ipim aldım. Bakın bu şekilde V indirdim. Buradaki işlemin aynısını bu cepheye uyguluyorum. Buradaki 3 ipi böyle sarıyorum. Daha sonra bunu alıp 3 ipi alıp sarıp aşağıya doğru indirelim. Bu tarafa da aynı işlemi gerçekleştirdim. Şimdi tam ortadaki bakın 4 ipi alıyorum. Burada yaptığım işlemin aynısını buraya yapıyorum. Yani kare düğüm atıyorum. Önce bunları atalım ki orta desenimiz oluşsun. Sonra işlemeye devam edeceğiz. Şöyle attım. Aynı işlemi bu kanadına da yapıyorum. Ortadaki 4 adet ipimi aldım ve bu tarafa da kare düğüm atarak işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Daha sonra şimdi bakın buradan devam edeyim. Bakın bu kanadı aldım sağ ipimi ve tek tek baklava dilimimi V olarak aşağıya indiriyorum. Baklava dilimi oluşturuyorum. Böyle bir V yapacağım. Şimdi ikinci ipimi aldım. Üçüncü ipimi aldım ve bitirdim. Şimdi sol taraftaki 3 ipi V olarak indiriyorum. İkişer ikişer sarıyoruz. Yine değişen hiçbir şey yok.
Bakın indiriyorum. Evet. Şimdi bu sağdaki ipimi de artık en son soldaki ipimle birleştiriyorum. Çünkü yapacak bir şey kalmadı burada. Aynı işlemi bu tarafa da yapalım. Buraya da aynı işlemi uyguladım. Şimdi bakın şu ortadaki 4 ipi alıyorum. Bu en ortaya artık bir kare düğüm atıyorum. Buraya bir kare düğüm atalım. Şöyle. Şimdi bakın şurada bir V var. Buraya da böyle bir V indirirsem şöyle aşağıya. Burası da baklama düğümü olur. Şu biten ipi alıyorum. Şimdi buradaki iple ikişer ikişer 3 tane ip sararak aşağıya doğru V yapalım. Birinci ipi bitirdim. İkinci ipimi alıyorum. Şimdi üçüncü ipi aldım. Ve burayı bitirdim. Şimdi de bu sol taraftan gelen ipi alıyorum. Şu sol taraftan bakın şöyle sabitleyeyim. Gelen ipi aldım. 3 tane ipi de bu taraftan böyle sara sara V yapıp aşağıya indiriyorum ve ortada bir baklava dilimi oluşuyor böylece. Bakın bu şekilde ilerliyorum. İndirdim. Şimdi sağ ipimi aldım. Bu soldaki iple artık birleştirip ortanın baklava dilimini yapmış oluyorum. Evet, bitirdim. Bu işlemi bitirdim. Şuradan da 4 ipi alıyorum. Tam orta noktadan. Yani şunu yapabiliriz de. Yani şimdi düşündüm de olur mu diye. Olabilir. Yani şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Evet. Bir kare düğüm yaptım. Beğenmezsem açarım. Şimdi orta bu şekilde halloldu. Şimdi yanlara geçebiliriz. Ben şöyle sağ tarafı yaptım. Hazır ettim. Şimdi sol tarafı yapalım birlikte. Hemen bunun yanındaki bu, yani motifimizin yanındaki 2 adet ipimizi alalım ve buraya burgu düğümler yapalım. Burgu düğüm neydi? Hep aynı yönde ilmek atmaktı. Şu şekilde. Ben hep sol taraftan atıyorum. Yani sizler sağ taraftan atıyorsanız hep sağ taraftan atmalısınız. Şimdi böyle aynı yönden ilmek atarak ilerleyelim.
Belli bir mesafede ördüm. Bakın sağ ve solu. Şimdi ne yapıyorum? Bu sağdan ve soldan şöyle sağ taraftan 2 ilmek, 2 ip, sol taraftan 2 ilmek alıp şu şekilde orta noktada bir kare düğüm yardımıyla ya da şöyle de yapabiliriz. Burgu düğüm yapabilirim. Birkaç tane burgu düğüm yapayım. Sanki devamı varmış gibi yapabiliriz. Şöyle birkaç tane attım. Şimdi bakın bir yan tarafa geçtim. Buraya da 2 ilmek, yani 2 tane ip bağladım. Şimdi bu noktada buraya da ben kare düğümler yaptım. Kare düğüm neydi? Bir soldan bir sağdan ya da ilk sağdan başlıyorsanız bir sağdan bir soldan ilmek atmaydı. Kanalımda zaten detaylı mevcut. Eğer nerede kaldığınızı unutursanız şuradaki çizgi, yani bu çizgi neredeyse o taraftan ilmek atmaya başlıyorsunuz. Mesela bakın bu çizgi burada, sol taraftan ilmek atıyorsunuz. Bakın çizgi, şu çizgi sağ tarafta, sağ taraftan ilmek atıyorsunuz. Yani bir soldan bir sağdan ilmek atarak ilerletelim. Şöyle belli bir mesafede ördüm. Yani şöyle diyeyim. Bu burgu düğümün bir altında kalacak kadar. Hatta bir adet daha ilerletsem olur sanki. Evet, şöyle. Tamam, şimdi olmuş. Şimdi burada bunların da mesela sağdaki burgu kare düğümümün pardon ve soldaki kare düğümümün 2 adet ipini alıyorum. Şimdi bu da kare düğüm olduğu için sanki devamı varmış gibi kare düğüm yapsam daha iyi olur sanki. Şöyle 2 tane kare düğüm yapsam olur. Şimdi bir buradan bir de buradan yapayım. Aslında hayal gücünüze kalmış. Çok çeşit çeşit modeller üretiliyor düğüm teknikleriyle. Yani buraya bir bağlama, düğüm yapabilirsiniz. Ama çok yaptım ben öyle. O yüzden farklı olsun istedim. Şimdi şuradaki örümcek ağı kare düğümüne geçiyoruz. Bunun için 4 adet ip bağladım. Hemen sol tarafta ilk 4 tane ipi alıyorum ve kare düğüm yapıyorum. Bir adet. Hemen yapalım.
Daha sonra gelen 4 adet ipi alıp bu noktada buraya da bir adet kare düğüm yapıyorum. Kameram kaydı, kusura bakmayın. Şimdi bu sağ taraftaki kare düğümünün sağ taraftaki 2 adet ipini, sol taraftaki kare düğümün de sağ tarafa kayan 2 adet ipini alıyorum. Yani tam orta noktada burada şöyle diyeyim. Bir adet kare düğüm yapıyorum. Yani ortaya da bir adet kare düğüm yapmış oluyoruz. Şimdi ortadaki kare düğümün sol tarafına bakan 2 adet ipini ve şurada en baştaki 2 adet ipi alıyorum ve bir adet kare düğüm yapıyorum. Yani bu kare düğümleri dipten yapıyorum. Yani şöyle bir boşluk bırakıp yapmıyorum. Şöyle dibine, son kare düğümlerin hep dibine yanaştırıyorum. Daha sonra bakın gelen 4 adet ip var. Bu noktaya da aynı şekilde kare düğüm yapıyorum. Yani şu birinci sırayı yapıyoruz. Yani yan yana 2 adet kare düğüm yapmış oluyoruz. İkinci sırada ne yaptık? Tam orta noktaya, yani şöyle orta noktadaki 4 ip alıp tam orta noktaya bir adet kare düğüm yapıyoruz. Şimdi tekrar bu 2 adet ipi alıp baştaki 2 adet ipi alıp tekrardan birinci sıraya dönüyoruz. Yani yan yana 2 adet kare düğüm yapıp bu şekilde belli bir mesafede örümcek ağını elde edelim. Orta noktada bunları da buluşturacağız sağdan ve soldan. Evet, ben sağdan ve soldan örümcek ağı modelimi yaptım. Şöyle bakın. Sağ taraftaki örümcek ağımın ilk iki ipini, sol taraftakinin de sağ tarafa bakan iki ipini alıp yine ortada bir adet kare düğüm yaparak bunları sanki böyle devamı varmış gibi birleştiriyorum.
Şu şekilde biraz şöyle yapayım. Evet. Evet, birleştirdim. Hatta şuradan ipler biraz file görünümlü olsun. Evet. Bakın. Şimdi şu kare düğümün sol tarafa bakan, yani ilk iki adet ipini, daha sonra gelen iki adet ipi alıyorum ve burada da bir adet kare düğüm yapıyorum. Bu noktada. Şöyle iplerimi düzeltip kare düğümümü sabitliyorum. Hemen bu kare düğümün kalan iki adet ipini ve gelen iki adet ipi de alıyorum ve yine bir adet kare düğüm yapıyorum. Burası rüzgarlı şu an. İplerim uçuyor. Ama modelimiz bitti oldu zaten. Yaptım. Bakın şimdi bu iki adet kare düğümün sağdan ve bana göre soldan, yani şöyle karşılıklı gelen iki adet iplerini alıp orta noktada da bir kare düğüm yapıp bitirebiliriz. Bir bakmam lazım nasıl oldu diye. Evet, yaptım. Bakalım. Evet. Evet, sanki böyle ortada toplanmış gibi oldu. Şimdi ne yapıyorum? Zaten bitti. Modelim bu kadardı. Şu ahşap yerlere, yani ahşap noktanın üst kısmına boncuk ekleyebilirim. Şimdi şurada bakın fileler oluştu. Buralara ip bağlayacağım. Ya bir ya iki tane. Şuralara da ip bağlayıp zenginleştireceğim ve en sonki görünüşünü sizlere göstereceğim. Evet, ben şu şekilde ip taktım. İkişer tane ip taktım. 42 santim uzunluğunda kestim iplerimi. Şimdi tıraşlama işlemim kaldı. Zaten şuralar benim istediğim gibi ama yine de tabii uzun olanlarını keseceğim. Şimdi şöyle bir keskin V istediğim için bakın şöyle kesme işlemimi yapıyorum. Ben kesme işlemimi yapayım. Son halini sizlere göstereceğim. Son hali bu şekilde.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.